Götür beni buradan.
Saçmalama. İzin vermezler, daha iyileşmedin.
İzin istemeyeceğiz ki.
Kaçıracağım bir de seni. Oldu paşa.
Aynen öyle yapacaksın.
Ya sen hastasın, ben doktorum işte. Öyle görmüyor muyuz?
Şu an bayağı kaçan iki kişi gibi görünüyoruz.
Ya kessene sesini sen.
Anladı. Kaç, kaç, kaç!
Evet. Pembe eteğim. Kelebek. Anneannemin çorabı. Einstein. Ay çıldırtıyorsun beni gerizekalı.
İkiziz biz tabii. Öküz değiliz öyle. Şimdi sırada benim hayalim var.
Ben bir kere ileride çok güçlüyüm.
Kim, Emre mi?
Sen bence böyle hayaller kurma tatlım.
Araba olabilir bak. Hatta arkasında çocuk koltuğu olan bir araba.
Hadi sen de anlat Ali. Senin hayalini.